Merhaba arkadaşlar. Vahyin Mahiyetleri programına hoş geldiniz. Bir Ebu Hanife'ye göre vahyin mahiyeti. Vahiy Allah'a ait kelamdır. İlahi zatta mevcut olan manaların lafza dökülmüş şeklidir ve Cebrail vasıtasıyla peygamberlere indirilmiştir. Cebrail peygamberin ruhuyla irtibat kurup ona Allah'tan aldığı lafızları öğretir. Ve Cebrail vahyi Allah'tan alabileceği gibi levh-i mahfuzda, yani her şeyin yazılı olduğu ana kitaptan da alabilir. Asıl ilahi kelam Allah'ın zatındaki manalardır. Harf ve seslerden meydana gelen lafza mecazen kelam denilmiştir. iki. Maturidi, İbn Furek ve Şehristani'ye göre vahyin mahiyeti. Vahiy, peygamberlerin ruhunda bulunan beşeri bilgiler değildir. Peygamberler kendi iradeleri dışında Cebrail'in kendileriyle irtibat kurduğunu ve bu şekilde gerekli bilgilere sahip kılındıklarını söylemişlerdir. Vahyin peygamberin kalbine nasıl bırakıldığını bilmek mümkün değildir ama bu durum yazının bir yüzeye yazılmasına benzetilebilir. Cebrail vahyin öznesi değil, sadece vahyin taşıyıcısıdır. Peygamberler vahyi beşer üstü bir nitelikte değil, beşeri yapılarıyla algılar. üç. Şehabettin Mahmud el-Alusi'ye göre vahyin mahiyeti, peygamberler melek konumuna çıkarılarak Cebrail'den vahiy alır. dört. İbn Sina'ya göre vahyin mahiyeti. Vahiy, soyut bir cevher olan insandaki nefsi natıkanın, yani insanı insan yapan özün faal akılla, yani ay üstü alemin son aklı ile manevi ilişki kurmasıdır. Bu ilişkinin ardından bir aynadaki görüntülerin diğer aynaya yansıması gibi peygamberin ruhuna olayların suretleri yansır. Peygamberler faal akılla, yani ay üstü alemin son aklı ile irtibat kurarak akıl yürütmekle üretilemeyen bilgilere ulaşır.
Ruhlarında maddeyi etkileme gücü bulunduğundan peygamberler mucize gösterebilir, melekleri görebilir, sözlerini duyabilir ve bunları lafızlara dökerler. Ancak peygamberlerin meleği görmeyi, görmeleri ve sesini duymaları tamamen psikolojik olup duyularla ilişkili değildir. Bu durumda vahiy, peygamberlerin hayal gücüyle ortaya koydukları sembolik temsillerden meydana gelir. beş. Molla Sadra'ya göre vahyin mahiyeti, peygamberler meleği zihinsel formda ve zihinde canlandırma şekilde görmek suretiyle ondan bilgi alır. altı. İbni Haldun'a göre vahyin mahiyeti, peygamberler melekler gibi aynı tür varlık haline gelen ruhi bir kabiliyete sahiptirler ve bu kabiliyet sayesinde vahyi melekten alınmış bilgi şeklinde açıklarlar. yedi. Fazlur Rahman'a göre vahyin mahiyeti. Cebrail ile ilişki kurulan ruh, peygamberin zihninde yani kalbinde gelişen ve faal konuma yükselen bir melekedir. Bu ruh fiziksel değil zihinseldir. Ondan işittiği seslerde yalnızca manalardan ibaret olup bunları lafza döken peygamberlerdir. Vahyin peygamberin iç dünyasında belirmesi kendi isteği dışında gerçekleşir. Meleğin vahiyleri peygamberin bilinç altına koyup oradan bilinç üstüne çıkarması mümkündür. sekiz. Şarani, Salih Uzeyme ve Mustafa Abdurrazık'a göre vahyin mahiyeti, İnsan bedenin baskısından kurtularak nefsini günah kirlerinden temizleyip Rabbine yönelince ruhunda Allah'ın hükümranlığına ilişkin bir nur ortaya çıkar. Bu marifet nuru cevher yani öz haline gelip kutsal ruh vasfını kazanır. Bu nur sayesinde kişide evrenin sırları tecelli eder ve Allah'tan ona bilgiler gelir. Nurun etkisi arttıkça insan meleği görür ve ondan ilahi sözler alır. Evet değerli arkadaşlar, video sunumumuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka Vahyin Mahiyeti programında görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.